Soğutma suyu veya antifriz, motoru ve soğutma sistemini aşırı sıcaklara karşı korur. Ayrıca motorun korozyondan korunmasına yardımcı olur ve soğutma sisteminin kışın donmasını engeller. Bu sıvının yeterli seviyede olmaması motorda hasara neden olabilir. Soğutma suyu seviyesini kontrol etmek için şekildeki gibi görünen bir depo arayın. Deponun yan tarafında minimum ve maksimum seviye çizgileri bulunur ve sıvı seviyesinin bu iki çizgi arasında olması gerekir. Ayrıca kimi modellerde şuna benzer bir yağ seviyesi uyarı ışığı bulunur. Seviye düştüğünde gösterge panelinizdeki bu ışık yanar. Daha fazla bilgi için lütfen el kitabını inceleyin. Motor sıcakken soğutma suyu deposunu asla açmayın. Pek çok ucuz alternatif vardır. Ancak SEAT yetkili satıcısından temin edebileceğiniz SEAT soğutma suyunu kullanmanızı öneriyoruz. Bu ürün motor gereksinimlerinize özel olarak üretilmiştir ve maksimum koruma sağlayacaktır. Doğru ürünü aldığınızdan emin olmak için şişenin arka tarafındaki talimatları dikkatli bir şekilde okuyun. Kapağı çevirerek açın ve önceden karıştırılmış sıvıyı dikkatlice boşaltın. Sıvının maksimum seviye çizgisini geçmemesine dikkat edin.